Selam. Reklam verirken ne kadar bütçe ayırmalıyız ve bu bütçeyi zarar etmeden, hatalar yapmadan nasıl en efektif şekilde kullanabiliriz, harcayabiliriz bunu anlatacağım. Ayrıca bununla birlikte size bütçenizi belirlemeniz için bir Excel tablosu hazırladım. Bunu da anlatımlı olarak size nasıl kullanacağınızı göstereceğim ve aşağıda açıklama kısmında da bu Excel belgesini sizinle paylaşacağım. Şimdi sosyal medya reklamlarında şöyle çok güzel bir avantaj var. Bir reklam harcaması yapmak istiyorsunuz. Günlük belirlediniz ki 20 lira. Yapabilirsiniz. Günlük 100 lira belirlediniz. Yapabilirsiniz. Saatlik 20 lira belirlediniz. Onu da yapabilirsiniz. Haftalık 1000 lira belirlediniz. Bunu da yapabilirsiniz. Yani anlık olarak reklamları durdurup açabilirsiniz. Yani şöyle bir şey yok. 10.000 lira reklam bütçesi ayırdım bir aylık. 10.000 lirayı gömeyim. Sonraki bir ay ne olacak? İyi satış olacak mı? Olmayacak mı? Bunları göreyim. Böyle bir para gömme, yatırma olayı yok. Günlük olarak, anlık olarak harcamaları yapıp sonuçlarına bakabiliyorsunuz. Böyle bir güzel bir avantajı var sosyal medya reklamlarının. Yani şunu anlayabilirsiniz. Günlük 100 lira harcadınız. 3. güne kadar, 4. güne kadar hiç satış olmadı. O zaman farklı bir yerde problem var. Çünkü biz insanlara gösteriliyoruz. Ürünlerimiz gösteriliyor. Başka bir yerde bir hata olabilir. Belki mesaj atamıyorlardır insanlar. Belki site o kadar hızlı değildir, efektif değildir, sonuca götürmüyordur. Bunları hemen hızlı bir şekilde anlayabiliyoruz ve bu hataları giderebiliyoruz. Yani 10.000 lirayı yatırdığınız anda bir anda kaybolmuyor. İçiniz bu konuda rahat olsun. Şimdi 5 günlüğüne günde 100'er liralık reklam harcaması yaparak ilerleyebilirsiniz. Sonraki 10 günde reklam yapmadan da ilerleyebilirsiniz diyoruz. Yani 5 gün reklam verdik, 10 gün reklam vermedik. Böyle bir avantajımız var. Şimdi bu avantajı nasıl farkında olmadan dezavantaja dönüştürüyoruz? Bizim için bir para kaybına nasıl dönüştürüyoruz? Bundan bahsedeceğim. 5 gün reklam, 10 gün ara verdiğimiz zaman burada bir istikrarsız ilerleme oluyor farkındaysanız. Bir düzenli olarak insanların karşısına reklamlarımızı çıkartmıyoruz. Yani insanlar bizi her gün görmüyorlar veya haftada bir kere görmüyorlar. Bu bizi düzenli olarak, istikrarlı olarak görmemelerinin sonucu bize satış kaybı olarak geri dönüyor. Nasıl? Burada atladığımız nokta şu: tüketici psikolojisi diye bir etkenimiz var bizim satın almada. Eğer bunu göz önüne almazsak, değerlendirmezsek, ne olduğunu bilmezsek satışlarımız artmıyor. Belli bir noktada kilitleniyor. Şöyle düşünün, 5 gün boyunca reklam gösterildi, 100.000 kişiye ulaştı. 100.000 kişiye ulaştınız, sadece bir kere reklamınız gösterildi her bir kişiye. Bu noktada şöyle bir şey olabilir. İnsanları ikna etmek için reklamınızı bir kere göstermeniz gerekmiyordur. Belki de 10 kere göstermeniz gerekiyordur. Yani her ürünün satılması için reklamın gösterilme sıklığı farklıdır. Buna somut bir örnekle bakalım. Diyelim ki Ahmet diye birisi var. Reklamınızı bir ay boyunca haftada birer kere gördükten sonra 4 haftanın sonucunda satın almaya karar veriyor olabilir. Bizim 5 günlüğüne reklam verme senaryomuzda 5 gün reklam verirsek karşısına bir kere çıkarız. Sonraki 10 günde reklam vermediysek karşısına çıkmayacağız. Bu durumda da Ahmet satın almaktan vazgeçebilir. Ahmet o 5 günlük süre zarfında bir kere reklamı gördüğü için şöyle bir şey düşünebilir. Bakar reklama. Demek ki böyle bir ürün varmış pazarda. İnsanlar böyle bir ürün üretmiş ve bunu satıyorlarmış. Tamam, güzel. Bu kadar. Bu tepkiyi verip reklamı geçebilir. Kaydırmaya devam edebilir.
Burada bizim Ahmet'i çok iyi anlıyor olmamız lazım. Yoksa istikrarlı reklam veren firmalar Ahmet'i bizim elimizden alır. Biz sadece Ahmet'e "Aa bak böyle bir ürün var Ahmet" demiş bir işletme oluruz. Diğer işletmeler istikrarlı bir şekilde reklam veriyorsa, yani Ahmet'e bir kere reklamı gösterdi, sonraki hafta bir daha, sonraki hafta bir daha, sonraki hafta bir daha gösterdi. En sonunda Ahmet'i ikna etti. Yani bu süreçte bir kere ürünü gösteriyor, ikinci reklamında memnun müşterilerini gösteriyor, üçüncü reklamında ürünü nasıl kullanabileceğini, nasıl giyeceğini, artık ürün neyse onunla ilgili bir görsel veya video gösteriyor ve bu süreçte, bu 3-4 haftalık süreçte Ahmet'i satın almaya ikna ediyor. Şimdi satışı diğer firmalar kapatmış oluyor. Biz burada ne yapmış olduk? Ahmet'e sadece bak böyle bir ürün var Ahmetciğim dedik ve ürünün farkına varmasını sağladık. İşte istikrarsız reklam vermenin bedeli bu. Diğer firmalara aslında yardımcı olmuş oluyoruz. Çünkü diğer firmaların belli bir stratejileri var. Müşteriye, hedef kitleye nasıl yaklaşacaklarının farkında ve buna göre, bu plana, stratejiye göre ilerliyorlar. Biz burada maalesef paramızı yakmış oluyoruz. Böyle bir dezavantajı var. Bunun da farkında olalım. Bir de bunu bütçe harcamasına bağlayayım. Şimdi Ahmet'e deseniz ki Ahmet sen bu ürünü kaç kere gördükten sonra satın alıyorsun, satın almaya karar veriyorsun? İşte Instagram'da kaç kere gördün sonra satın almaya karar verdin diye sorsanız Ahmet de buna cevap veremez. Yani biz biliyor muyuz kaç kere reklam gördükten sonra bir ürünü satın almaya karar veriyoruz? Bilmiyoruz. O yüzden her işletme sahibi kendi ürününe, sektörüne göre, kendi tarzına göre, markasına göre bunu test edip kendisi anlamalı, analiz etmeli. Çünkü müşterilere sorduğum zaman bunun cevabını veremiyorsa biz kendi kontrol panelimizden yaptığımız işlerin analizlerinden kaç kişiye kaç kere gösterildi, ne zaman satın aldılar, kaçıncı gösterimden sonra satın aldılar, bunları tespit etmemiz gerekiyor. Ona göre o kişiye farklı farklı reklamlar gösterebiliriz. Yani fiziksel mağazamızı gösteririz, ödeme avantajlarını gösteririz, ürünü gösteririz, nasıl kullanıldığını gösteririz gibi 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 bu şekilde ilerleyebilir. Ve böylece tüketici psikolojisini anlayıp satışa daha da yaklaşmış oluyoruz. Bu tarz ölçümleme, veriyi analiz etme, Ahmet'in karşısına haftada birer kere düzenli bir şekilde veya haftada ikişer kere düzenli bir şekilde farklı içeriklerle çıkmayı şu anda dijital pazarlama reklamlarıyla yapabiliyoruz. Ayrıca bunun da eğitimini yukarıda çıkacak olan kartlardan tıklayarak izleyebilirsiniz. 1,5 saatlik bir Facebook reklamları eğitimi. Ayrıca Instagram'da da reklam verebiliyoruz bu sayede. Bu eğitimi izlerseniz az önce anlattıklarımı da birebir uygulayabilirsiniz. Reklam verirken istikrar ve sabır önemlidir dedik. Reklam verirken istikrarlı olmanın önemini ve ne olduğunu anlamış olduk. Peki reklam verirken istikrarlı olmanın maliyeti nedir? Yani bu kurallara uyarak, tüketici psikolojisini göz önüne alarak reklam vermenin maliyeti nedir? Bunu hesaplayalım. Genel olarak şunu diyebiliriz. Cironuzun %5 ile %10'u arasında bir reklam bütçesi ayırabilirsiniz. Yani 100 bin lira ciro yapıyorsanız 5 bin lira reklam harcaması sizin için yeterli olacaktır. Tabi bunun bir de minimum giriş baremi de var. Başlangıçta ilk defa satış yapmaya başlıyorsanız Az önce bahsettiğim tüketici psikolojisini anlamak için başlangıçta bu verileri toplamak için de bir harcama yapmanız gerekiyor. Test süreci diyoruz buna. Bu harcamayı da yapmanız gerekiyor. Burada da yine 2000, 3000, 4000, 5000 sattığınız ürüne göre değişir. Eğer çok pahalı bir ürün satıyorsanız bu süreç daha da maliyetli olacaktır. Bu yüzden başlangıçta belli bir miktar parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Ta ki verileri toplayana kadar. Ondan sonra tüketici psikolojisini de anladıktan sonra, hedef marketi de, hedef pazarı da anladıktan sonra işlerimiz daha da basitleşiyor ve bir sistem dahilinde çalışmaya başlıyor. Şimdi Excel tablosuna bakalım ve orada nasıl hesaplama yapıyoruz, neleri değerlendiriyoruz bir bakalım. Öncelikle bilmemiz gereken nokta şu: bir müşteriyi bizden bir kere alışveriş yapacak şekilde düşünmemeliyiz. Ona belli bir periyotta birkaç kere satış yapabilecek şekilde bir ürün grubu, ürünler grubu sunmamız gerekiyor. Eğer bir kere bir kişiye satış yaparsak bu çok da karlı bir iş modeli olmaz. Bu yüzden şöyle düşünelim. Bir müşteri bizden kaç kere alışveriş yaparlar verisini de yine buraya gireceğiz. Şimdi bir müşteri sizden tek seferde ortalama kaç liralık alışveriş yapar? Diyelim ki 300 lira. Ve bu müşteri de bizden bir kere alışveriş yaptıktan sonra memnun kalıyor ve iki kere daha alışveriş yapıyor. Yani toplamda 3 kere. 3 çarpı 300 900. Bir müşteri hayat boyu yaptığı ortalama alışveriş bizim için ciro diyebiliriz. Bu noktada bu 300 lirayı biz 600 lira da yapabiliriz. Yani tek alışverişte 300 lira değil de 600 liraya nasıl çıkartırız, bunun ayarlamasını yapabiliyoruz. Sonrasında bizden satın alma sıklığını da 3 değil 6 yapabiliyoruz. Yani her birini 2'ye, 3'e istediğiniz kadar katlayabilirsiniz. Ne kadar detaylı çalışırsanız, ne kadar karşıdaki kişiyi anlarsanız, onun problemlerini anlarsanız bunu o kadar arttırabilirsiniz. Bunlar için de ayrı videolar çekerim bunları nasıl arttıracağınıza dair. Sonrasında bunu biliyoruz ya, bir müşteri bize 3600 lira para bırakıyor, ciro yaptırıyor. Tamam, devam ediyorum. Bu aklımın bir köşesinde dursun. Şimdi gelelim bir müşteriyi elde etmek için ne kadar ödeme yapabilirsiniz. Bizim 3600 lira bir müşteriden elde ettiğimiz bir ciro var. Bunun 3'te 2'si gider diyelim. Yani bize 1200 lira kar kalıyor. Şöyle bir şey diyebilirsiniz. Ben bir müşteriyi elde etmek için 1200 liranın tamamını gözden çıkartıyorum. Yani buraya 1200 lira yazıyorum bir müşteriyi elde etmek için. Neden bunu yapabilirim? Başlangıçta şöyle bir stratejim olabilir. Ben pazarda belli bir pazar payı elde etmek için kar etmeyi gözden çıkartıyorum. İnsanlar beni tanısın, belli bir tanınırlığım olsun, belli bir sadık müşteri kitlem, memnun müşteri kitlem olsun istiyorum. Rakiplerimden de ben bir pazar payını almak istiyorum. Çünkü rakiplerim çok kuvvetli. Onlar sürekli satış yapıyorlar. Gayet büyümüşler. Bunlardan pazar payını alabilmek için benim memnun müşteriler kitlesi oluşturmam gerekiyor. Bu yüzden ilk 6 ay, ilk 3 ay ne kadar süre belirlediyseniz sizin için en doğru süre neyse o süreçte kar etmek istemiyorum. Böyle bir başlangıç yapabilirsiniz.
Şimdi bizim ödeyeceğimiz bir müşteriye maksimum ödeyeceğimiz tutar 1200 lira. Bunu buraya yazıyorum. Sonrasında dönüşüm yani satış oranınız nedir? Kaç satış görüşmesinde bir satış kapatıyorsunuz? Diyelim ki telefonda olduğunu varsayıyoruz. Kaç görüşmeden biri satışa dönüyor? Bu senaryoda 10 görüşmeden bir tanesi satışa dönüyor. Veya şunu yazabilirsiniz buraya. Web sitenizdeki ziyaretçilerden yüzde kaçı satın alıyor? Web sitenizi ziyaret edenlerin yüzde kaçı? Burada bu oran tabii düşüyor. Web siteden alışveriş yapanların oranı her zaman düşer. Telefon görüşmesinden daha düşüktür. Burada da %1 diyebiliriz ve şu veriyi de girmemiz gerekiyor. Aylık kaç yeni müşteri kazanmak istiyoruz? Burada ben aylık 30 kargomu çıkartacağım veya %10 satış oranım varsa 300 kişiyle görüşüp 30'unu mu müşteri yapacağım? Bunu yazmamız gerekiyor. Burada diyelim ki ben 30 diyelim. Günde bir tane kargo çıkardığımızı varsayıyoruz. Günde bir tane sipariş alıyoruz. Aşağı iniyorum. Bunlar bizim sonuçlarımız. Aylık olarak ihtiyacınız olan potansiyel müşteri sayısı 3000. %1 satış oranımız varsa 3000 kişi geldiğinde 30 tanesi bizim müşterimiz olacak. Yani biz siteye 3000 kişiyi çekmemiz gerekiyor. Eğer %10 yaparsak, diyelim ki telefonda satış yapıyorsunuz. Bu sefer de 300 kişiyle telefonda görüşmeniz gerekiyor ki 30 tane müşteriniz olabilsin. Şimdi ben e-ticaret için hesaplamaya devam ediyorum. %1 dönüşüm oranımız var. Web sitemizden satış oranımız var. Bu satış oranımızı şöyle hesaplayabiliriz. Ürün sayfasını ziyaret edenlerin yüzde kaçı satın alıyor? Bu mentaliteyle düşünelim. Aşağı doğru inmeye devam ediyorum. Burada aylık olarak ne kadar insanın web siteye gireceğini belirlemiş olduk. 3000. Bu senaryoda da aylık harcamanız gereken tutar 36.000 lira olarak çıkıyor. Tabi burada da bir müşteriden 3600 lira kar ettiğimizi düşünüyoruz ve 30 müşteri sahibi olduğumuzda zaten 100.000 liranın üzerinde bir ciromuz olacak. Bu bizim reklamlara ödeyeceğimiz maksimum tutar. Yani pazara nüfuz edecek şekilde pazar payını çok yüksek bir oranda almak üzere giriyoruz demektir bu parayı harcıyorsak. Bunun ne kadarını harcayabilirsiniz? Bu bizim ciromuzun %30'una denk geliyor yaklaşık olarak. Burada siz bu bütçeyi %5'e %10'a da düşürebilirsiniz. Yani bu bütçenin %20'sini çıkardığımız zaman, yani 5'te 1'ini çıkardığımız zaman 5000 liralara, 6000 liralara, 7000 liralara kadar aylık harcamaya düşebilirsiniz. Bu senaryoda bir müşteriyi elde etmek için 1200 lira değil de ne kadar harcamış olursunuz? 300 lira harcamış olabilirsiniz. Hatta onu da yazalım buraya. Şuradan bir müşteriyi elde etmek için ben 300 lira harcayabilirim dersiniz. Geri kalanıyla kar etmek istiyorum dersiniz. Aşağıya iniyorum. Bu senaryoda da aylık reklam yatırımınız 9000 liraya düşmüş oluyor. Bu reklam yatırımıyla da başlayabilirsiniz. Şöyle bir şey de olabilir. Sizin sattığınız ürün tek seferlik mesela 600 lira değildir. 300 liralık satış yapıyorsunuzdur. O kişi sizden 3 kere alışveriş yapıyordur. 900 lira bırakıyordur.
Bu 900'ün yine 3'te 2'sini gider sayarsak 300 liralık bir karınız oluyor. Bu 300 liralık kardan ben 100 lirasını vermek istiyorum bu reklamlara dersiniz ve böylece aylık 3000 liralık bir reklam bütçesiyle, yatırımıyla da başlayabilirsiniz. Dediğim gibi bu sektörden sektöre, sattığınız ürüne göre ne kadar kar payı tutacaksınız, ne kadar kar payı alacaksınız buna göre değişiyor. Veya pazara nüfuz mu etmek istiyorsunuz? Yani pazar payından yüksek bir pay mı almak istiyorsunuz? İnsanlara başlangıçta kendinizi sevdirmek mi istiyorsunuz? Bunlara göre değişiyor. Burada bu hesaplamayı yaptıktan sonra artık deneyip yanılarak bu sonuçları görmeniz lazım. Sizin için uygun olan bir ürünü satma maliyeti ne kadardır veya bir müşteriyi elde etme maliyeti ne kadardır? Bunu iyi hesaplamanız lazım. Bunun öncesinde de şunun çok iyi hesaplanması lazım. Ben bir müşteriyi elde ettiğim zaman ona başlangıçta ne satacağım? Sonraki periyotlarda, sonraki zamanlarda ben bu insana ne satacağım? Veya bir ürünü satarken diyelim ki şu mouse'u satıyorsunuz. Bu mouse'u satarken 50 liraya bunu satıyorum. Yanında da 10 liraya pil satabilir miyim diye düşünüp bunun hesaplamasını yapıp bunun planlamasını yapıp yanına pili de koymanız gerekiyor. Onu da yanında pazarlamanız gerekiyor. Web sitesinde veya telefon çağrısında. Daha sonrasında bir ay sonra tekrar pile ihtiyacı olur mu? Olursa ona ben bir tekrardan bir reklam planlaması yapayım, onu da göstereyim, o reklama da bir bütçe ayırayım diye düşünebilirsiniz. Tabii sizden bir kere alışveriş yaptığı için daha sonra alışveriş yapması o insanın daha kolay olacaktır. Çok fazla para harcamazsınız onun reklamlarına. Bundan sonraki süreçte de bu farenin teknik arıza problemlerinde yine yanında olabilir miyim? Bunun planlamasını yapmış olmanız gerekiyor ve yine o teknik arıza servisini de doğru zamanda karşısına çıkartıp bu serviste satabiliyor olmanız lazım. Tüm bunların planlamasını yaptıktan sonra asıl o zaman gerçek reklam bütçeniz ortaya çıkacaktır ve böylece reklama ne kadar harcayacağımızı da öğrenmiş olduk. Unutmadan şu da bizim için çok önemli. Facebook reklamları, Instagram reklamları açık arttırma usulüyle çalışır. Reklam maliyetleri her geçen gün artıyor. Çünkü birçok insan reklamlara yatırım yapmaya başlıyor. Dijitali fark eden insanlar daha çok dijitale yükleniyorlar ve böylece açık arttırma maliyetleri yükselmiş oluyor. Kim o ekranda daha fazla gösterilmek istiyorsa o daha çok parayı ödediği için sürekli bir yarış var. Bu açık arttırmada da erkenden yerinizi almak ve insanlara ulaşmak sizin için avantaj olacaktır. Facebook reklamları ve e-ticaretle ilgili danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki web sitemden veya mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Ücretsiz bir görüşme yapabiliriz. Yarım saatlik bir strateji görüşmesi. Böylece işletmeniz için dijitalde satış stratejisini birlikte belirleyebiliriz. Bu videolukta bu kadar sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.